Genelkurmay Başkanlığı'ndan paralel açıklaması. Türk Silahlı Kuvvetleri son zamanlarda yayınlanan bazı haberlerle ilgili bilgi verdi. Genelkurmay Başkanı Nejdet Özel de Ergenekon davası sanıklarından emekli Yarbay Mustafa Dönmez'i sert bir dille kınadı. Açıklama A Haber kanalında yayınlanan Deşifre programının hemen ardından yapıldı.
Mevzuat olduğu zaman insanlar da kişileşirler, doğru şeyler.
O programda Balyoz ve Ergenekon davalarından yargılanan bazı isimler konuktu.
Ama gölgen gölgeden
Programda hem Genelkurmay Başkanı Orgeneral Nejdet Özel'e hem de Türk Silahlı Kuvvetlerine yönelik eleştiriler dikkat çekti. O programın hemen ertesindense Genelkurmay Başkanlığı'ndan açıklama geldi. Genelkurmay, Türk Silahlı Kuvvetleri hiçbir legal görünümlü illegal yapılarla ve illegal tüm odaklarla irtibat ve işbirliği içinde olmamıştır, bundan sonra da olmayacaktır. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri milli bir ordudur sözleriyle dikkat çekti. Açıklamada daha önce yapılan haberlerle ilgili incelemelerin başlatıldığı hatırlatıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri son zamanlarda yazılı ve görsel bazı basın yayın organlarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurumsal kimliğine ve bazı mensuplarının kişilik haklarına yönelik iddia ve söylemlerin görülmesi üzerine Yüce Türk milletinin bilgilendirilmesinde fayda mütalaa edilmiştir denildi. Genelkurmay Başkanlığı ulusal güvenliğe karşı her türlü tehdidin büyük bir dikkatle izlendiğini vurguladı. Havuz medyasında yer alan bazı haberlerde Türk Silahlı Kuvvetleri içinde paralel yapılanma olduğu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeterli mücadele etmediği yönünde eleştiriler yer almıştı.
bunlardan.
İşte Genelkurmay Başkanlığı da o iddialara sitesinden sert yanıt verdi. Haklarında yasal yeterli delil ve kanaat oluştuğu takdirde o kişilerin Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkileri derhal kesilmektedir denildi. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Nejdet Özel de haber ajanslarına kısa bir değerlendirme yaptı. A Haber kanalındaki ifadeler nedeniyle isim vermeden eleştiride bulundu.
Zaten cephe savaşını açtılar.
Nejdet Özel, bir konuşmacının gerçekle hiçbir ilişkisi bulunmayan, asılsız, şahsımı ve silah arkadaşlarımı karalamaya yönelik ve kamuoyunda bilgi kirliliği yaratmayı amaçladığını düşündüğüm sözleri nedeniyle kendisini kınıyorum.
Türk milletine savaş açtılar. Eğer gizli savaş, yani gerilla
Şahsımla ilgili sarf ettiği sözleri nedeniyle yasal yollara başvuracağım dedi. Nejdet Özel'in bu açıklamayı emekli Albay Dursun Çiçek için yaptığı yorumları yapıldı. Ancak Genelkurmay Başkanı'nın sözleriyle kastettiği kişinin Ergenekon davasında yargılanan emekli Yarbay Mustafa Dönmez olduğu anlaşıldı.
ordunun içindeki teçhizatçılara, bakın bugün burada yine söylüyorum. Ordunun içindeki teçhizatçılar bir harekete ele geçirseler.
Genelkurmay Başkanlığı'nın paralel yapılanma söylemi içinde terör örgütü PKK'nın bulunduğu da vurgulandı.